Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Kısmetse Olur Aşkın Gücü programı gelin ve damat adaylarıyla izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı. beş yıl aradan sonra yeniden başlayan program televizyon yerine YouTube üzerinden yayınlanmaktadır. Öykü Serter'in sunuculuğunu üstlendiği yarışma programı büyük ilgiyle izleniyor. Kısmetse Olur Aşkın Gücü programında bu sene de birbirinden iyi isimler yer alıyor. Biz de yarışmadaki isimlerin babalarını sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Ayşenur İnam. Kısmetse Olur programında yaptığı yorumlar ve girdiği tartışmalar ile göz önünde olan Ayşenur İnam, bin dokuz yüz doksan beş yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi sekiz yaşındadır. Dövüş sporlarına hakim olan Ayşenur İnam yakın korumalık yapmaktadır. Aynı zamanda oyunculukla ilgilenmektedir. Rol aldığı sinema ve konuk oyuncu olarak yer aldığı dizi filmlerdeki performansıyla ödül töreninde Gelecek Vadeden oyuncu ödülünü almıştır. Yarışmacının babası Kemal İnam'dır. Hakan İnam isminde bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Ozan Yakın bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi yirmi dokuz yaşındadır. Kendisi kimya mühendisidir. Özel bir laboratuvarda çalışmaktadır. Aile şirketleri vardır. Babası Ahmet Yakın, annesi ise Sevgi Yakın'dır. Buse Korkmaz. Buse Korkmaz on üç Ocak iki bin iki yılında Erzurum'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi bir yaşındadır. TikTok'ta çektiği videolarla adından söz ettiren Buse Korkmaz, fenomenliğinin yanı sıra güzellik merkezi sahibidir. Buse Korkmaz'ın TikTok'ta beş milyon takipçisi bulunmaktadır. bir altmış iki metre boyunda elli iki kilo ve Oğlak burcu olan bir fenomendir. Türkiye'de kalabalık bir kitle tarafından sosyal medyada takip edilen genç bir isimdir. Özellikle babasıyla birlikte TikTok'ta videolar çekmektedir. Burak Genç. Kısmetse Olur Aşkın Gücü programının yarışmacılarından Burak Genç, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi dört yaşındadır. Aslen Kars'tadır. Aslan burcu olan yarışmacının asıl mesleği bodyguardlıktır. Hakan Genç isminde bir abisi bulunmaktadır. Babası ise Emrah Genç'tir.
Lina Koru bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Lina Koru şu anda yirmi dört yaşındadır. Doğma büyüme Ankaralıdır. İkizler Burcu'dur. Lina Koru tıp bölümü son sınıf öğrencisidir. Şu an intern doktorluk yaptığını söylemiştir. Lina Koru Rize'de bir devlet hastanesinde çalışmaktadır. Babası Birol Koru'dur. Burak Doğan bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi altı yaşındadır. İşletme müdürüdür. Sivas'tadır. Kendisi Bağdat Caddesi'nde çalışmaktadır. Yarışmacının Zübeyir Doğan ve Sıla Doğan isminde kardeşleri bulunmaktadır. Şeyda Nur Tunç yirmi üç Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi dört yaşındadır. Şeyda Nur Tunç İstanbul'da yaşam sürmektedir. Kova burcudur ve işletme sahibidir. Yarışmacının annesi Nurhayat Tunç'tur. Emir Luca Koçhisarlı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi dört yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Uluslararası İşletme Bölümünden mezun olmuştur. Annesi İtalyan, babası Vanlıdır. Luca'nın ismi de buradan gelmektedir. İtalyanca kökenlidir. Babası Ayhan Koçhisarlı'dır. Berk Koçhisarlı isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Elif Nur Yel iki bin iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda on dokuz yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okumaktadır. Elif Nur Yel İstanbul'da yaşam sürmektedir. Kısmetse Olur'un en favori gelin adaylarından biridir. Cemre Yel isminde bir ablası bulunmaktadır. Ablası sağlıkçıdır. Erol Yıldırım bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz yedi yaşındadır. Modacı olarak çalışmaktadır. Profesyonel olarak moda danışmanlığı ve moda tasarımcılığı yapmaktadır. Aynı zamanda birçok markanın mankenliğini yapmaktadır. Yarışmanın ilk adaylarındandır. Fakat sonradan elenmiştir. Erol Yıldırım'ın Gökhan Yıldırım isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Çağrı Özer Kısmetse Olur Aşkın Gücü yarışmasına sonradan dahil olmuştur. Yarışmanın sevilen isimleri arasında yer almaktadır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi beş yaşındadır. Oyuncu ve modellik yapmaktadır. Yarışmacının aynı zamanda işletmeci olduğu bilinmektedir. Çağrı Özer Nişantaşı'nda yaşam sürmektedir.
Tuğçe Aleyna bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi beş yaşındadır. Boğa burcu olan Tuğçe Aleyna yazılım bölümünden mezun olmuştur. Fakat kendi işini yapmamaktadır. Profesyonel olarak D J'lik yapan Tuğçe Aleyna'nın bir de giyim markası bulunmaktadır. Giyim markasının ismi Divine Shine'dır. Tuğçe Aleyna şu anda Kısmetse Olur yarışmacılarından Ozan'la yakınlık kurmaktadır. Sedat Polat. Kısmetse Olur Aşkın Gücü damat adaylarından olan Sedat Polat, rap müzikle ilgilenmektedir. bin dokuz yüz doksan sekiz İstanbul doğumludur. Kendisi şu anda yirmi dört yaşındadır. Sedat Polat müzik camiasında Esmi takma adını kullanmaktadır. İlk geldiği günden itibaren sivri tavrıyla dikkat çeken Sedat Polat, mahalle kültüründen geldiğini söylemiştir. Sedat Polat'ın memleketi Kars Sarıkamış'tır. Yaren Dağ. Kısmetse Olur Aşkın Gücü yarışmacısı Yaren Dağ yirmi dört yaşındadır. Programda kendini tanıtan Yaren Dağ hemşire olduğunu belirtmiştir. Yarışmanın sevilen isimleri arasında yer almaktadır. Erhan Saffar'la ilişkisi vardır. Erhan Saffar bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz iki yaşındadır. Asıl mesleği pırlantacılık olan Erhan Saffar modellik de yapmaktadır. Birçok markanın modelliğini yapmıştır. En İyi Benim ve Doya Doya Moda programlarına daha önce katılmıştır. Yarışmanın tanıdık yüzleri arasında yer almaktadır. Kısmetse Olur yarışmasında Yaren Dağ'la ilişkisi bulunmaktadır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.